Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün hiç dövmeniz yok, dövme yaptırmadan nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Çünkü ilk dövmede insanlar genelde mağdur oluyor. İşte evde dövme yaptırıyor arkadaşlar, cezaevinde ıvır zıvır. Bu tarz şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir ömür vücudunuzda taşıyacak bir şeyin düzgün olması gerekiyor. Önce gidecek olduğunuz yeri iyi araştırın. İnternetten o kişinin çalışmalarına bakın. Sonra gittiniz dövme için görüşmeye, o kişiyi, o yeri gözünüz tutmadı. Oradan arkanıza bakmadan kaçıp gidin. Burası benim için de, bu benim için de geçerli. Beni de gözünüz tutmadı, gidebilirsiniz. Bu arada ben 3-4 kişi çalışıp bu şekilde hizmet veriyorum size. Bayanlar için, kapalı bayanlar için bayan elemanımız da mevcut. Yani herkesi mutlu etmek memnun değil. Yani burada şey olur, bir hatamız olur, bir yanlışımız olur. Şimdiden affola, bir şekilde ulaşın bize, biz hatamızı telafi edelim. Çünkü müşteri memnuniyeti her şeyden önemli. Benim için daha önemli. Onun haricinde gittiğiniz bir dövmecide kalfalık ustalık belgesi var mı yok mu, buna da çok dikkat edin. Ortam temiz mi değil mi, ona da çok dikkat edin. Hiç dövmeniz yoksa ilk küçük bir dövme yaptırabilirsiniz. En azından dövmenin acısıyla bir merhabalaşmış olursunuz. İşi düzgün yapan bir insan zaten canınızı yakmaz. Ama bir insan işi bilmiyorsa iğneyi derine derine batırıp derinizi parçalar. Bu esnada da acı olayınız artabilir. Normalde iğnenin deriye batma olayı yok. İğne derinin üstünde gezinir. O deri kendiliğinden boyayı emer. İnternet üzerinden resim atıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Yüzlerce mesaj geliyor. Dükkandaki işleri bırakıyorum, oturuyorum, mesajlara cevap veriyorum. Ama bazı insanlar yüzlerce mesaj atıyor. Dövme kaç para diye. Fiyat verdiğini 10-15 tane resim atıyor. Şimdi ben oradan fiyat verdiğimde yanlış çıkabiliyor fiyat. Yani dövme fiyatını şu şekilde veriyoruz biz. 100 liraya da dövme var, 1000 liraya da var, 3000 liraya da var. Atıyorum yakından al. Bu dövmenin mesela boyutu küçük, az detayı var, fiyat düşük oluyor. Ama bu dövmenin detayı çok, fiyatı daha yüksek oluyor. Bir de bu dövmeleri yaptırılacak olduğu alana göre boyutunun ayarlanması gerekiyor. O yüzden internet üzerinden fiyat vermek çok mantıklı değil. Ama küçük bir isim yazdıracaksınız, yazı yazdıracaksınız. Bunlara fiyat verebilirim. Ama diyorum ya, hiç işle alakası olmayan insanlar, 12-13 yaşında çocuklar evde yattığı yerden resim atıyor. Şimdi ben de bakıyorum, cevap verecek bir şey bulamıyorum. Bu sefer diyorlar bana görüldü attı. Sen şöyle böyle bir insan. Ben öyle bir insan değilim. Ben yüzlerce insana cevap veriyorum oradan. Mesaj atmaya uğraşıyorum. Instagram'a girdiğimde, WhatsApp'a girdiğimde sürekli herkese cevap vermeye uğraşıyorum. O yüzden göremediğim mesajlar oluyor. Kusura bakmayın. Yani bu şekilde görüşmek üzere.